Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir değişik deneyimize hepiniz beraber hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir deney yapacağız. Ne yapacağız anneciğim biliyor musun?
Ebru sanatı.
Evet, bu da değişik bir ebru sanatı yapacağız arkadaşlar size. Malzemelerimizi sayalım mı paşası? Ne var burada? Sütümüz var.
Evet.
Boyalarımızı sulandırdık, değil mi anneciğim?
Evet.
Damlalığımız var ve deterjanımız var. Deterjanımızı böyle kulak çöplerine batıracağız. Şimdi güzel bir ebru sanatı yapacağız. Hazır mısın anneciğim?
Hazırım.
İstersen şöyle sütü dökelim. Çok azıcık. Cam tabağımızın içine anneciğim. Sana zahmet. Çok azıcık yeterli paşası.
Arkadaşlar bu arada bunu taşımak gerçekten çok...
Evet, daha yeni açtık çünkü paşam. Dök dök dök. Dök bayağı bir dök anne şu. Biraz dolsun. Biraz dolsun. Bir iki damla daha tamamdır. Evet paşası. Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim sizlere. Sütümüzü koyduk. Annoşum şimdi şöyle ben sana bir ilkin göstereyim. Şöyle yapacağız. Bak hemen çekiyor sulandırdığımız için. Şöyle damla damla bırakacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet anneciğim dur ben temizleyeyim onu. Evet istediğin rengi seç anneciğim. Önce bastır damlalığını. Şöyle bastır çek paşası. Evet sarıdan alıyorsun paşam. Çek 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 çek. Şimdi yeşilin üstüne anneciğim. Sık hepsini sık. Evet bir daha al sarıdan. Aferin oğlum.
Hop.
Tamam. Diğer yeşillerin üstüne anneciğim sık biraz biraz. Bir de öbür yeşillere sık.
Şu ilk önce şunu bir sıkalım.
Aferin sana.
Hop. Şuna şuna hoppa.
Sık. Evet aferin sana anneciğim. Bir daha diğer yeşile. Sonra da üstüne kırmızı ekleyelim mi anneciğim yeşil sarının üstüne?
Olur.
Hadi bakalım. Evet. Şimdi ben onu temizleyeceğim. Evet kırmızıları ekle bakalım yakışıklım.
Hmm, acaba hangisini eklesem? Buna ekleyeyim.
Evet aferin. Diğer kırmızılar bittiyse bir daha çek paşa.
Arkadaşlar şimdi buna yapıyoruz.
Harika oluyor bebişim. Şimdi diğerini al.
Hop.
Aferin anneciğim. Şimdi diğerini alacaksın. Aferin bakalım çok güzel oluyor. Diğer yeşili yap anneciğim şimdi. Sonra diğer kalan beyaz olan süt olan yer var ya aşkım.
Evet.
Oraya istediğin rengi seç. Şimdi bak ver onu bana.
Evet, şöyle yapalım. Şuraya. Şöyle ben sana çevireyim. Heh. Evet, istediğin rengi seç şimdi.
Hmm.
İstediğin şöyle yapalım arkadaşlar biz de. Gördüğünüz gibi şimdi daha da yapacak.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Şimdi yeterli bebişkom. Kürdanlarla bak ne yapıyorsun biliyor musun? Şöyle, şöyle yapıyorsun. Hadi bakalım.
Arkadaşlar yapıyorum. bir, iki, üç. Arkadaşlar çok güzel.
Çok tatlı bir renk oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hepsini sen yapıyorsun anneciğim. Gördün mü? Lale yapacaksın. Bak lale yaptın.
Aynen. Lale gibi oldu.
Evet, şöyle gösterelim arkadaşlar. Bence paşam çok güzel bir desen oldu bebeğim. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet. Sabunumuzu yapıyoruz arkadaşlar.
Renklerin ortasına değirecek paşam. Renkler dağılacak. Gördünüz mü arkadaşlar?
Oo!
Bakın. Al bakalım bebişko. Heh. Gördünüz mü? Al bakalım bunu. Oraya değir şimdi boş olan yere. Renklerimiz dağılıyor. Güzel bir deney aslında arkadaşlar. Ebru sanatımızı yaptıktan sonra sütün üstüne bu şekilde yapıp eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz çok eğleniyoruz. Paşam. Şimdi renkleri, şimdi ben sana bir tane mavi yapayım. Oo bak. Bak. Hoppa. Gördün mü? Bak şimdi ben sana ne yapacağım?
Evet.
Bunu temizliyoruz arkadaşlar. Şöyle büyük damlalığımızı aldık. Bak şimdi anneciğim, şu kırmızıyı aldım ya. Kırmızıyı koyuyorum içine. Bak. Tamam mı?
O çok güzel renk çıktı.
Bak şimdi sarı koyacağız. Temizleyelim. Sarı. Sarıdan çekiyoruz. Evet.
Bakalım bu.
Gördün mü?
Bakalım şimdi nasıl bir renk çıkacak.
Paşam. Al bakalım. Bir tane de şöyle sen yap bakalım.
Bir renk karışımı ben yapayım.
Hadi bakalım.
Şuraya. Dört.
Hepsini sık, temizle. Aferin. Bir daha yapacağız. Çok eğlenceli. Boyanı seç şimdi.
Evet. Ya.
Temizledikten sonra siyah. Evet. Aferin sana anneciğim. Bir daha şöyle iyice sık. Dur ben temizleyeyim sana.
Arkadaşlar burada elimizde nasıl bir şey çıkacak merak ediyorum.
Evet. Al bakalım. Ortasına, tam ortasına değirmeden. Aferin. Başka hangi renk seçeceksin paşam? Ben sana yıkayayım.
Hmm, yeşil.
Yeşil mi? Al bakalım.
Bir, iki, üç.
Evet. Şöyle gösterelim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Sütle de çok harika oluyor. Şimdi paşam. Şunu tut bakalım. Ben de şöyle gösterelim. Bulaşık sabunumuzu koyduk. Ortasına batıracaksın yakışıklım. Batır bakalım. Gördün mü? Diğerlerine de batır hadi. Sen yap. Ortasına. Sabuna değir. Gördün mü? Onu bana ver şimdi. Şöyle gördünüz. Şunu anneciğim şimdilik şöyle gösterelim. Şöyle tut paşam. Evet, bekle beni şimdi. Ben sana göstereceğim. Sen de benimle beraber yapacaksın. Arkadaşlar, deterjanımızı, bulaşık sabunumuzu yaptık. Şu şekilde anneciğim bak. Değdireceksin. Gördünüz mü arkadaşlar?
Oh.
Tacım ortasına değdir. Kırmızını. Aferin sana.
Oho, tüm renkleri dışarıya attı.
Bak dağılıyor. Yap bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok zevkli.
Ho.
Biz yaptıkça kaçıyor böyle. Bakın.
Kaçmayın.
Kaçmayın. Ne diyoruz paşam?
Tabii ki de kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.